Dikkat dikkat, bu bir uyarıdır. Herkes dikkatlice dinlesin.
O ne Göğe amca, televizyonda neler oluyor?
Dur bekle Tombiş, televizyonun sesini açıyorum.
Kendini bilmez bir köylü ölü Tombiş'in mezarına gelerek ölü Tombiş'in mezarına iksir attı. Ve bunun sonucunda ölü Tombiş canlandı. Ve ölü Tombiş gittikçe şehrimize doğru yaklaşıyor. Artık yapabileceğimiz tek şey hayatımızın geri kalanının tadını çıkarmaya çalışmak.
Ne? Olamaz. Tombiş duydun mu?
Göğe amca, ÖLÜ Tombiş şehrimize geliyor. Hem de köylü yüzünden.
Evet Tombiş gel. Hemen dışarıya çıkıp bakmamız lazım. Acaba gerçekten de şehrimize şu anda ölü Tombiş geliyor mu arkadaşlar? Ee, bir saniye bakmam lazım. Hayır. Olamaz. Tombiş görüyor musun? Gittikçe şehre yaklaşıyor.
Göğe amca, ÖLÜ Tombiş şehrimize ulaşırsa bütün köyü mahveder. Her yer gider ve bütün köyümüz yok olur.
Ve bu da Çalışkan köyünün sonu demek olur.
O zaman Göğe amca ben kız arkadaşımla takılmaya gidiyorum bari son anlarımı iyi geçireyim.
Hayır dur Tombiş. Benim aklımda efsane bir plan var. Hadi gel bakalım. Bu köyü kurtaracağız ölü Tombiş'ten.
Ee, o nasıl olacak peki Göğe amca ya? Gözünü seveyim, kocaman ölü Tombiş, görmüyor musun?
Gel bakalım Tombiş. Ben her zaman acil durum için buraya bir sandık koymuştum. Ve o sandığı bugün kullanacağız. İşte yaratıcılık modu on dakika. Al bakalım Tombiş bunu.
He? Bunu ne yapacağız Göğe amca?
Bunu içince Tombiş yaratıcılık moduna geçiyoruz ama on dakikalık. Ve sonrasında yaratıcılık moduna geçtikten sonra köyümüze bir sığınak inşa edeceğiz. Ve bütün köyleri kurtaracağız, buraya getireceğiz. Ölü Tombiş gelmeden bütün köyleri kurtarmamız lazım. Köyümüz yok olmaması için.
Oo, mükemmel bir fikir.
Hadi bakalım o zaman Tombiş. Ben yaratıcılık modu iksirini içiyorum. Ve sen de iç. Hadi bakalım içelim şöyle. Vaa, işte bu. Yaratıcılık moduna geçtik. Hadi gel bakalım Tombiş. Benim gizli sığınağım işte burada. Bu kuyunun içinde.
O nasıl oluyor Göğe amca la?
Gel bakalım Tombiş, beni takip et. Kuyunun içine giriyoruz. İşte burası. Buraya arkadaşlar bir sığınak inşa edeceğiz ve köylüleri burada tutacağız.
Vay canına. Bura kimsenin aklına gelmez. Normal bir kuyu gibi görünüyor ama kuyunun içinde bir sığınak olacak.
Aynen öyle Tombiş. Hadi gel bakalım. Ölü Tombiş şehre ulaşmadan hemen şimdi buraya güzel bir sığınak inşa edelim. Ben ilk öncelikle buraya arkadaşlar yataklar koymak istiyorum. Çünkü burada bir sürü köylü olacak. O yüzden buraya bir sürü yataklar koyabilmemiz lazım. İşte yataklar bunlar olacak. Ranzalar arkadaşlar. Üstlü altlı köylüler yatabilsin diye. Hemen şöyle bu köşenin her yerine arkadaşlar bir sürü ranzalı yatak koyuyorum. Tamamdır. Yatak bölümünü hazırladım.
Göğe amca ben de buraya halılar koyuyorum. Köylerin ayağı üşümesin diye.
Güzel bir fikir. Aferin Tombiş sana. O zaman şimdi arkadaşlar buraya eğlence köşesi yapacağım köylüler için. Yani televizyonlar koyacağım buraya. Hadi bakalım şöyle televizyonumuzu alalım. Buraya şöyle televizyonu koyalım. Buraya da şöyle bir tane televizyon koyalım. Buraya da bir tane daha televizyon koyalım ve buraya da. Tamamdır. Televizyonlarımızı koyduk. Hemen şöyle koltuklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya da koyalım ve buraya da koyalım. Tamamdır. Televizyon köşemiz oldu Tombiş.
Vay be, mükemmel Göğe amca. Valla ben burada var ya sonsuza kadar yaşarım.
Hayır Tombiş, sonsuza kadar yaşamayacağız. Ölü Tombiş gelince onunla savaşacağız. Onu durdurmamız gerekiyor. Yani bu da bizim bir nevi güvenliğimiz oluyor.
Evet Göğe amca, aferin, güzel bir fikir.
O zaman arkadaşlar televizyon köşesi ve yatak köşesi bitti. Şimdi buraya ne koyacağım biliyor musunuz? Buraya kıyafet köşesi yapacağım arkadaşlar. Köylülerin kıyafetleri pislenirse diye köylüler kıyafetini değiştirsin diye buraya kıyafet köşesi yapacağım. Hemen şöyle bakalım burada neler varmış. Bunu alalım buradan. Hmm, başka ne alabiliriz? Aa, bir de gardırop alalım arkadaşlar. Bir de ayakkabılar alalım. Tamamdır. Şimdi buraya şöyle kıyafetleri yerleştiriyorum. Buraya gardırop yerleştirdim. Ve buraya da şöyle ayakkabılar koyuyorum bir sürü şöyle. Ve buraya da bir tane daha gardırop koyacağım. Ve buraya da ayakkabı koyacağım. Tamamdır. Woo! Bu ayakkabılar, kıyafetler ve gardıroplar arkadaşlar bir sürü köylüye bir yıl boyunca yeter. Şimdi burayı da arkadaşlar bilgisayar köşesi yapacağım. Köylüler bilgisayardan çalışabilsin diye hemen şöyle arkadaşlar buradan bilgisayarlar alalım bir sürü. Bilgisayar kasalarını alalım ve Tombiş de arkadaşlar bilgisayar masalarını yerleştirdi.
Evet Göğe amca, bilgisayar masalarını yerleştirdim. Şimdi hemen envanterden de bilgisayar sandalyesi alacağım.
Tamamdır Tombiş, sen onu al bakalım. Ben de şöyle arkadaşlar bilgisayarları yerleştirelim bakalım şöyle şuraya. Bundan koyalım, bundan koyalım. Evet, bilgisayarlarımızı koyduk. Ve arkadaşlar buraya da bilgisayar kasalarımızı koyacağız şöyle. Bir sürü bilgisayar kasası şöyle. Heh, tamamdır oldu.
Göğe amca vay canına, çok güzel oluyor, sandalyeleri de koydum bak.
Aa evet, sandalyeler de mükemmel durdu Tombiş. Evet arkadaşlar bu bölüm bitti. Görmüş olduğunuz gibi televizyon köşemiz var, yatak köşemiz var, giyinme köşemiz var ve bilgisayar köşemiz de var.
Göğe amca bak, buraya daha güzel aksesuarlı yapıyorum, görüyor musun nasıl oluyor?
Vay, aferin Tombiş sana, çok güzel oluyor. Ve şimdi sıra geldi arkadaşlar yiyecek ihtiyacı. Köylerin karnı acıkırsa ne yiyecekler? O yüzden buraya güzel bir mutfak yapmamız lazım. Hemen mutfak bölümüne giriyoruz şuradan şöyle bakalım neler varmış arkadaşlar. Ee, buradan bir tane lavabo alalım bence. Şunları şöyle silelim. Ee, bir tane çekmeceli dolap alalım. Bir tane çekmece alalım. Bir de arkadaşlar buradan tabii ki de içecek rafı alalım. Sonra başka ne alalım? Fırın alacağız. Fırını unuttuk. Ve arkadaşlar buzdolabı, bulaşık makinesi. Tamamdır. Bir de kahve makinesi alalım arkadaşlar. Köylüler uyumasın diye. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane lavabo koyduk. Çekmece dolabımızı koyduk. Çekmecemizi koyduk. Bir tane daha çekmece. Fırın koyuyoruz. Bir tane daha fırın. Bir tane daha fırın. Bir tane daha fırın. Ve buraya buzdolabı koyacağım. Buzdolabı koyacağım. Buraya da arkadaşlar bulaşık makinesi. Ve bunların üstüne de şöyle içecek rafları. Tamamdır. Mükemmel oluyor. Ve ayrıyetten de buraya bir tane arkadaşlar çek, e, raflı dolap koyacağım şöyle. Buraları da şöyle koyalım. Hop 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 hop. Tamamdır.
Göğe amca ben de buraya bir tane pizza yaptım bak. Burada pizza yiyecekler köyler. Nasıl ama pepperoni pizza.
Pepperoni pizza ne ya?
Biberli pizza, ben bayılırım.
İyi, ben biberli pizza sevmem. Ben sucuklu pizza seviyorum.
Ay, ben de onu sevmiyorum. İğrenç ya.
Şimdi de arkadaşlar buraya da yemek masalarını yerleştireceğiz mutfağa hemen. Bakalım şöyle yemek masaları neler varmış. Aa, burada çok güzel renkli yemek masaları var. Yeşil alalım, kırmızı alalım, mor alalım, mavi alalım, bir de turuncu alalım arkadaşlar. Tombiş ne yapıyorsun?
Göğe amca ben koyuyorum bile buraya. Bak nasıl oluyor.
Tombiş renkli renkli koyacağım. Burası bir sığınak. Yani köylülerin canı sıkılmaması lazım. Burada renkli renkli şeyler kullanmamız lazım o yüzden. Sen de sandalyeleri koy. Tamam, ben masaları yerleştiriyorum.
Tamamdır o zaman. Ben de sandalyeleri elime aldım Göğe amca, koyacağım şimdi. Sen masaları koy.
Tamamdır Tombiş, sandalyeler sen de. Ben de şöyle yemek masalarını yerleştireyim arkadaşlar. Buraya koyduk. Şuraya da şöyle bir tane daha yemek masası koyalım şöyle. Hop hop, tamamdır. Ee, bence mükemmel oldu.
Göğe amca bak sandalyeleri de koydum ne çok güzel oluyor.
Ana! Evet arkadaşlar, sığınağımız gerçekten de çok iyi gitmiyor mu? Bence mükemmel oluyor.
Ha, olamaz. Ha, ölü tombiş gittikçe şehrimize yaklaşıyor. Ha, imdat, imdat. Ha, kaçın.
Hı? Bir saniye bir saniye, bu bir köylünün sesi arkadaşlar. Hemen yukarıya çıkıp bakmam gerekiyor. Neler oluyor acaba? Bir dakika bir dakika. Ha, köylü orada takılıyor.
Ha, ha, olamaz. Ölü tombiş gittikçe şehre yaklaşıyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım ben?
Ha, nasıl yani ya? <gasps> Hayır! Şuna bakın arkadaşlar, gittikçe ölü tombiş şehre yaklaşıyor.
Ha, Gürol kaç bence, benden sana söylemesi, ben kaçıyorum vallahi kardeşim. Ha.
Ana arkadaşlar, benim hızlı olmam lazım. Bu sığınağı daha da hızlı bitirmem lazım.
Göğe amca ne oluyor? Ne oluyor dışarıda?
Tombiş hiç sorma. Ölü tombiş şehre daha da çok yaklaşmış.
Ne? Olamaz.
Evet Tombiş, ve bizim de yaratıcılık modumuzun bitmesine tam iki dakika kaldı. Hadi gel bakalım, şu sığınağı daha da hızlı bitirmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buraya tuvalet bölümü ve e, tabii ki de arkadaşlar banyo bölümü yapmamız lazım. Köylüler yoksa kakasını nereye yapacak? Yorumları yazıyorsunuz yani, görüyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Tuvaletleri koyduk buraya ve şimdi arkadaşlar buraya banyo koymam lazım. Köylüler rahat rahat duş alabilsin diye. Hemen buraya şöyle küvet koyacağım arkadaşlar. Buraya da şöyle küvet koyacağım. Buraya da küvet koyacağım. Tamamdır. Ve sonrasında da buraya da arkadaşlar havlular koyacağım bir sürü. Köylüler duş aldıktan sonra havlularla silinebilsin diye. Tamamdır. Tombiş, bence sığınağımız çok iyi olmadı mı?
Evet Göğe amca ama lavabo koymadık.
Aa, evet. Ana, onu unutuyordum Tombiş. Hemen o zaman lavaboyu da şöyle koyalım. Bir de arkadaşlar buraya güzel şöyle bir ayna koyalım. Tamamdır. Sığınağımız gerçekten de çok iyi oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Yatağa koyduk, kıyafetleri koyduk, televizyonları, bütün her şeyi yerleştirdik. Ve şimdi sıra geldi köylüleri kurtarmaya.
Hadi bakalım Göğe amca gidelim ve köyleri kurtaralım.
Hadi gel bakalım Tombiş. Bütün köyleri köyden kurtaracağız arkadaşlar. Şuna bakın, şuna bakın, görüyorsunuz mu? Abi ölü Tombiş şehre yaklaşıyor. Hayır, sesini duydun mu?
Ana Göğe amca çok korkmuştu.
Neyse, hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi köydeki bütün köyleri kurtaracağız. Ben buradaki köye gidiyorum. Sen de diğer taraflardaki köyleri al.
Tamamdır Göğe amca ben gittim.
Hadi bakalım Tombiş'im. Hadi bakalım biz de şöyle köylünün kapısını çalalım. Köylü, köylü, köylü kapıyı aç.
Ha, neler oluyor? Ne oldu bakalım? Aa, Gürol, burada ne işin var?
Köylü haberleri görmedin mi? Ölü Tombiş köye yaklaşıyor. Gittikçe geliyor. Köyümüzü yok edecek. O yüzden seni kurtarmam gerekiyor. Seni sığınağa götüreceğim. Hadi gel bakalım.
Ha, sığınak mı? Vay canına. Ha, bu çok havalı duruyor yani. Kulağıma çok havalı geliyor.
Evet evet hadi gel bakalım. Şimdi seni sığınağa götüreceğim köylü. Merak etme, diğer arkadaşlarını da getireceğim.
Ha, çok teşekkür ederim Gürol. İyi ki varsınız. Vallahi siz olmasaydınız ölü Tombiş bütün şehri yok edecekti. Hadi gel bakalım.
Hadi gel bakalım. Burada durabilirsin köylü. İstediğin her şeyle oynayabilirsin. İstersen televizyona takılabilirsin. İstersen bilgisayar, istersen yatıp uyuyabilirsin. İstersen de kıyafetlerini değiştirip veya da yemek yiyebilirsin.
Ha, burası mükemmel gözüküyor.
Hadi bakalım köylü, ben gidiyorum diğer köyleri kurtarmaya.
Hey bankadaki köylüler! Büyük bir felaket var. Hemen sizi sığınağa götürmem gerekiyor.
Aa Tombiş, ne felaketi.
Öyle Tombiş geliyor oğlum ya. İşiniz gücünüz para olmuş. Hadi gelin bakalım. Beni takip edin. Şimdi sizi sığınağa götüreceğim. Sığınakta güvende olacaksınız.
Oo Tombiş, hadi gidelim bakalım.
Yaşasın, Tombiş bizi kurtarıyor ve sığınağa götürüyor bizi. Oho!
Babacığım, babacığım, ölü Tombiş geldi köye. Ne yapacağız biz şimdi?
Merak etme oğlum. Elbet bir şey buluruz yani. Elbet kurtulacağız oğlum bu köyden, merak etme sen.
Ha, baba çok korkuyorum.
Hey, burada birileri var mı? Hey, birileri var mı?
Ha, sesimizi duyan var mı İmdat? Yardım edin bize.
Ah, şuradan bir ses geliyor arkadaşlar. Ölü Tombiş daha da çok yaklaşmış şehre, görüyorsunuz mu? Ah, ah, köylüler.
Ha, lütfen bana yardım edin. Çocuğumla birlikte burada mahsur kaldık. Ölü Tombiş birazdan yok edecek bizi.
Evet abi lütfen bize yardım et abi lütfen.
Tamamdır köylüler, merak etmeyin. Sizin için bir sığınak hazırladım. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Hadi gel bakalım. İlk önce çocuğu alıyorum. Ve şimdi geleceğim köylü, seni kurtaracağım.
Tamamdır, sen çocuğumu yeter ki götür. Beni bırak burada.
Hayır, seni de alıp alacağım, merak etme köylü. Hadi bakalım bebek köylü, seni şimdi sığınağa götürüyorum.
Ha, teşekkür edeyim abi ama babamı da kötü buraya. Babamı da gitti.
Tamam, merak etme, getireceğim babanı da. Hadi gel bakalım şöyle. Burada durabilirsin. Karnın aç mı bakalım?
Ha, karnım aç abi, çok karnım aç.
Tombiş, bebek ve köylüye yemek yedir.
Tamamdır Göğe amca, o iş bende, merak etme. Hadi hadi bakalım oradan yiyebilirsin. Kurabiyeler var bir sürü.
Ben de gideyim babasını kurtarmaya. Hadi bakalım arkadaşlar. Halen devam etmemiz lazım. Daha kurtarılacak çok ama çok köylü var ya. Bütün köyleri sığınağa getirmemiz lazım. Merak etmeyin köylüler. Buradaki sığınakta artık güvenlisiniz. Başınıza hiçbir şey gelmeyecek. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Ha? Olamaz. Tombiş, sesi duydun mu?
Ha, olamaz. Ölü Tombiş geldi.
Durun köyler, durun. Tombiş, hemen kameraya bakmam lazım. Neler oluyor dışarıda? Bir saniye. Hayır. Şehrimize ne olmuş? Hayır. Tombiş, ölü Tombiş gelmiş.
Aa, Göğe amca ne yapacağız?
<laughs> Bu şehri yok edeceğim. <laughs>
Tamam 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 merak etmeyin köyler. Hemen paniklemeyin. Tombiş hadi gel bakalım. Ölü Tombiş'i durdurmamız gerekiyor. Hemen şuradaki sandıktan eşyalarımızı alalım şöyle arkadaşlar. Zırhlarımızı alalım. Ve ölü Tombiş'e savaşmaya gideceğiz şimdi. Elimizde bir tane füze ve bir de silahımız var. Merak etmeyin köyler. Bu şehri kurtaracağız. Hadi gel bakalım Tombiş. Ölü Tombiş'i geldiği yere geri göndereceğiz arkadaşlar.
Geliyorum Göğe amca, geliyorum.
Aa, ölü Tombiş nerede? Ölü Tombiş nerede? Aa, işte orada. Aa, Tombiş ateş etmeye başla. Ateş et.
Aa, ateş ediyorum Göğe amca.
Ha, olamaz. Tombiş ateş etmemiz bir işe yaramıyor mu yoksa?
Göğe amca füze at, füze at.
Füze mi atayım? Evet doğru söylüyorsun. Aa, buraya gel bakalım ölü Tombiş. İşini bitireceğim senin. Bizim köyümüze zarar veremezsin. Aa, aa, olamaz. Yanıyorum yanıyorum. Aa, Tombiş hiçbir şey yaramıyor bir şey yapmamız.
Göğe amca evet füze atıyoruz, mermi atıyoruz ama bir işe yaramıyor.
Evet Tombiş şuna baksana. Ateş atıyorum ama hiçbir şey olmuyor.
O zaman ne yapacağız? Köyü yok et etmesine mi izin vereceğiz?
Hayır Tombiş. Onu eğer dışarıdan öldüremiyorsak onu içinden öldüreceğiz. İçine girip öldüreceğiz.
Nasıl yani? İçine mi gireceğiz?
Evet Tombiş çabuk gel gel gel. Tekrardan sığınağa girmemiz lazım çabuk.
Beni kimse durduramaz.
Tombiş koş. Tombiş koş, hemen sığınağa koş Tombiş. Hemen şöyle arkadaşlar içeriye girelim. Tamamdır. Gel bakalım Tombiş. Sandığımız burada. Hemen buradaki jetpack'i al. Jetpack'i takacağız. Ve sonra ölü Tombiş'in ağzından ölü Tombiş'in içine gireceğiz.
Anlaştık.
Hadi bakalım arkadaşlar jetpack'imizi taktık. Hemen yukarı doğru çıkıyorum ve jetpack'i aktif ettim. Şöyle uçalım abi uçalım. Heh, Tombiş hazır mısın? Ölü Tombiş'in ağzına doğru gireceğiz.
Hazırım Göğe amca, hazırım. Hadi uçalım.
Hadi bakalım. Ben uçmaya başladım. Şöyle uçuyoruz ve ölü Tombiş'in ağzına giriyoruz. Aa! Aa! Tombiş bak ölü Tombiş'in içine girdik.
Yaşasın. Göğe amca ne yapacağız?
Ölü Tombiş'in bizim beynine ulaşmamız lazım. Aha işte beynini görüyorum. Beyni orada Tombiş. Ama oraya ulaşmamız için ilk önce buradaki engelleri geçmemiz gerekiyor.
Hadi yapalım o zaman.
Hadi bakalım Tombiş. Dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Ve sonra buraya atlayacağız. Tombiş olamaz arkadaşlar, önümde bir trambolin var. Tramboline şöyle atlayalım. Aa, zıplıyorum zıplıyorum. Lava düşmeden zıplamam lazım. Şöyle hop tamamdır.
Göğe amca merdiven var. Merdiven atlamamız lazım. Dikkatli ol.
Tamamdır. Atla Tombiş, seni bekliyorum.
Hı, atladım.
Tamamdır. Ve ben de hemen şöyle hop geldim arkadaşlar. İşte bu. Sonra Tombiş ilerle.
Tamam tamam. Gidiyorum ben.
Aa, vay, zıplıyorum.
Hadi bakalım, ben de hemen şöyle merdiveni atlamam lazım. Hop Allah! Oh, düşüyorum! Düşüyorum! Hayır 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 hayır! Oh, son anda tutundum.
Aman gözünü seveyim, dikkat et Göğe amca.
Tamam, merak etme, dikkat ederim. Hadi arkadaşlar şöyle sonra buradaki tramboline şöyle zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz ve buraya zıplayacağım. Allah! Tamamdır. Ve sonrasında buradaki tahtayı şöyle atlıyorum. Allah! Tamamdır. Ve burası. Aa Tombiş, dikkat et Tombiş.
Ay, yanıyorum, yanıyorum, amanım, amanım, amanım.
Üf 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 üf. Tombiş, Tombiş iyi misin?
Aa, yanıyorum Göğe amca. Aa!
Aa, Tombiş üf üf üflüyorum. Oğlum sönsene, ne yanmak bu?
Aa, aa, tüylerim yendi ya. Of çok kötü, tüylerim yendi ya.
<laughs> Merak etme, yeniden sana tüy ektiririz Tombiş. Aa işte görüyor musun? Ölü Tombiş'in beyni bu.
Göğe amca bunu patlatacağız mı?
Evet Tombiş, bunu patlatacağız ve ölü Tombiş'in işini bitireceğiz. Ve köyü kurtarmış olacağız. Hadi bakalım. Eline füzeni al. Hazır mısın? Hemen şöyle mermimi dolduruyorum.
Ben de Göğe amca mermimi doldurdum. Hazırım.
Üç deyince ateşliyoruz. Bir, iki ve üç. Aa, aa, olamaz.
Eh, eh, ben de geldim.
Ha, bir dakika. Yaşasın! Ölü Tombiş'in işi bitti.
Köyü kurtardık Göğe amca, köyü kurtardık.
İşte bu, bunu biz başardık arkadaşlar ve sizin sayenizde. Hadi gel bakalım Tombiş. Gidelim ve bu mutlu haberi bütün köylülere verelim arkadaşlar. Köylülerin acaba tepkisi ne olacak? Şöyle girelim sığınağa. Köylüler, köylüler. Bundan sonra başınızda ölü Tombiş diye bir şey kalmadı. Sizi kurtardık. Bundan sonra köyde özgürce yaşayabilirsiniz.
Yaşasın. Gürol Tombiş çok yaşa. Gürol Tombiş çok yaşa.
Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar sizler de solda ve sağda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Onlar da efsane video, tıklayın. Pişman olmayacaksınız, bana güvenin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.